Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu parti craft bilmem ne muraft oyununu oynayacağım. Evet, çok değişik bir oyun. Şeker kenti diyor. Ben bu oyunu video dışında da oynadım biraz. Sesini kısayım. Böyle silah falan aldım. Oyunu iyice öğrendim. Silahlar var. Brrr. Oyunda para da var. Solda. Solda. Sol, sol üstte player var. Orada dolar, bir de para var. Ne bu ne var? Abi, böyle. Şimdi bu silahı nereden aldığımı göstereceğim. Gidelim. Top Tofaş Doğan S L X Esmer'i çok sevmeyi. İşte oradan arabaya kap. Wake up, wake up, wake up. Buradan gidiyoruz. Arabamda açacağız. Seviyorum cifalamatça. Burada, burada mıydı? Yok. Market neredeydi? Sinemaya geldim. Dur, market nerede? Arkadaşlar, bu arada böyle market diye bir yer oluyor. Ha. Bak şöyle bir market diye bir yere bir yere gelin. Sonra burada silahlar var. Sonra bu girin. Açık. Ona burada böyle silahlar var. İşte ben bunu aldım. Bir de bunu aldım. Bir de bunu aldım. Başka ne alalım? Bu arada bunlar top. Bende bu da var. Aldım. O, oğlum aldın ya. E Başka ne silah alalım? Bu oyun çok saçma. Ama oynuyorum işte. Sardı beni. Bin dolar aldım. Jingle ball, jingle ball, jingle ball, ball. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar bu arada oyunda re reklam var. İnternet interneti kapat. Bak silah da geldi buraya. Oyunda bir taramalı silah var. Run. Jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells. Ben tekerleğini sıkarım ha. Geç. Öl lan. Sen de öl lan. Sniper, sniperlık oynayacağım. <clears throat> Şuradan birisini. Brrrr, sniper. İşte sniper gücü. Sniper gücü. Ve bana oyun video dışında öldürmeyecektiniz. Evet, wow. Bu arada arkadaşlar bu insanlar çok, oyundaki adamlar çok gıcık. Hop sen alayım ben. Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Jingle ball. Dur burası. Jingle balls, jingle ball, jingle jingle balls. On. Ev, evet eve girdim. Jingle bells, jingle bells, jingle do day. Jingle jingle bells, jingle bell. O neresiydi lan o? Neresiydi? Neredeydi lan? Oğlum unuttum.
Hepsini fullleyeceğim. Hızlı fullleyeceğim. Varsayılan böyle olsun. Amanın. Anan yok senin, senin anan. Hızı arttırdım ya. Bu ne olacak şimdi? Bu arabaya ne oldu lan birden? Bu arada ben oyunun haritasını biliyorum. Vallahi şimdi şimdi sizi kendi evime götür götüreceğim. Oyunda bu arada evimiz de var. Dur, dur dön şöyle. Yok burada değil. Yakıp arkadan vuracaklar. Heh. Al, alın size ev. Heh. İşte evimiz burası. Düşük yakıtına tüküreyim. Araba hızlı ya. Yakıtı da hızlı bitiyor. Arabanız nasıl hızlıysa e, bu ne yavaşladı? Çünkü şey bitti. Şimdi ben burada sniperlık belki birisini öldürür diye rast, rastgele. Dur şu binanın üstünden sniperlık yapacağım. Jingle Balls. Jingle Balls. Oğlum kapat lan. <sighs> Reklam gelmedi. Evet. Birisi beni öldürmek için buraya mı geldi? Gördüğüm herkesi öldüreceğim valla.
Jingle ball, jingle ball. Bir yere takılıp at, ateş edince silahın ucuna ucunda hani patlayan bir şeyler oluyor ya. Adamlar onu bile yapmışlar. Ama mermiler biraz daha pat diye çat kapı geliyor. <laughs> Pat diye e, da, mermiler daha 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 da hızlı olsaydı daha iyi olurdu oyun. Ve sil silah biraz daha geri geri te geri tepseydi biraz daha. Ben oyun yapsam bundan daha güzel yaparım. Bunu ya ben burada mesela düşsem bu kadar hasar almam ya. Anan. Sen benim paralarımı aldın ha. Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Yılbaşı adamı, senin ağzına sıçarım. Senin ağzına sıçarım bak, seni böyle uçururum. Seni böyle uçururum. Bak seni böyle uçururum ha. Ha bir şey yapamıyor mu gel ha. Bak seni böyle uçururum işte. Dondurma. Dondur. Babaannesini on beş on beşinci katta evlenme teklifi edip camdan aşağı attığımı pislik. Heh, öldürdüm bak, bir bok da yapamaz. Beç. Oğlum sen de dur lan, seni arabaya alacağım. Seni alacağım. Seni alacağım. <laughs> Ver lan şu arabayı. Oğlum şimdi ağzını sıçarım kızını. Hop dur. Ver arabayı bana. Aa, arabamda açacağız, seviyorum cık kalem açacağız. Göremedik kimseden fayda. İşler yolunda, eksikleri yarında. Evet, arabayı park ediyorum. Çok sakin bir e, sürüş yaptım. Ve sen o silahı bana doğrulttun mu? Senin ananı, karını, kızını, kızını, teyzeni, anneni.
O O S A S S. Adam uçtu ama. Alttan poposuna mermi giriyor. Sonra ciğerlerinden çıkıp ağzından mermi kusacak. Sonra bu taramalı gibi mermi. Bu tek çanku gri gri. Genel. O tatlış araba. Arabam Dacia, seviyorum cikkale maça. Göremedik kimseden fayda. İşler yolunda, gebe bir şere yolunda. Arabam Dacia, seviyorum cikkale maça. Göremedik kimseden kaygı. Oğlum ben bu şarkıyı niye ezbere biliyorum ya? Ok. Heh. Böyle iyi. Tam böyle araba bence mükemmel. <laughs> Arabam Dacia, cikalemaca. Göremedik kimseden fayda. İşler yolunda bebi. Bence e, dönüşü yapamadım da senin ananı karını kızını. Çakma Minecraft. Orospu çocuğu. Ben senin paramı geri almaz mıyım? Sizden paramı geri almaz mıyım? Oğlum ben kaç gündür bu oyunda para toplamak için, video çekmek için uğraşıyorum lan. Bir de sizin bu manyak parayı çalışınızla, çalmanızla uğraşamam lan. Herkesten para topluyoruz. Evet arkadaşlar, seri seri oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu dünyanın en iyi seri oynayışı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle para level kostüm yapacağım. Aa, pet. Benim ne yapacağımı çok iyi biliyorsun. Arabamda cif kalem açacağım. Göremedi kimse de fayda. Kaç kaç kaç. Kıyafet. Heh. Şapka var. Şapkadan neyi alalım? Ne lan? Bu ne oğlum? Bakalım.
Sırf bu güzel yüzünden. Hiç param kalmadı. Oh. Şunu öldürdük, para kazandık. Burada bunları öldürünce para kazanıyoruz. Ne bileyim. Arabam. Araba nasıl? Aa, bunlar benden para alınca benim param yükseliyor mu? Aa, ilk defa görüyorum. Hem de ben bunlardan para alınca param yükseliyor. Onu zaten biliyorum. O nerede lan o şey? Amerika'daki O E. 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 Heh, Amerika'daki O E gel buraya. Amerika'daki O E. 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 E ben şimdi sizi öldürmeyecek miyim? Evet, öldüreceğim. E öl artık. Film sahnesi gibi baksanıza. Ayak ters. Cin, cin miyim ben? Ayağım niye ters? Oğlum ben cin miyim? Niye ayağım ters? <laughs> Evet, böyle aksiyondaymış gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar bu oyunu. Oh hey. Arabam maça. Tabanca da var. Ama bence bu daha iyi arkadaşlar. Nikahın yok senin.
Sen benim paramı aldın. E şimdi seni, senin paralarını geri almam. Oy gel lan buraya Şero. Evet, paraları para bizde. Şöhret bizde. Sizde ne var söyle söyle. Polise bin tane mermi sıktım. Polis uçuyor mu? Oğlum polis uçuyor mu? Oğlum çöpe ateş etmek kötü bir şey mi lan? Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var söyle söyle. Para biz. Senin annen yok. Ulan paralarımı kapacaklar. Ulan senin annen yok lan. Senin anneniz. O paralar. Para bizde, şöhret bizde. Para bizde, şöhret bizde. Oğlum sen benim paramı nasıl aldın? Senin annen yok. E Amerika'daki o <laughs> Amerika'daki O E'ye benziyor. Amerika'daki O E. Oğlum adam bildiğin havai fişek oldu lan. <laughs> Adam bildiğin fişek oldu amına. <laughs> Ee, altı, üç, üç, altı. Şimdi bunu öldüreceğim, para kazanacağım çaktım. Ehem ehem. Ben çok normal birisiyim. Para bizde, şöhret bizde, bizde ne var sizde söyle. Ah para bizde. Para sizin bir yerine girsin inşallah. Para bizde, şöhret bizde. Ulan sende minigun var amına. Hem, hem, hem güzel görünüyor, hem siyah ekran. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, görüşmek üzere. Evet. Bakın. Böyle arabayı dövebiliyoruz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun.